Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kerim Ekin'le birlikte Minecraft Survivor'a başlıyoruz. Hoş geldin Kerim.
Hoş buldum kanka tekrardan. Anamız ağladı.
Evet, 2,5 saattir şöyle düzgün bir oyuna girmeye çalışıyoruz. Sonunda.
Aternos'un ve modların saçmalığı tuttu arkadaşlar.
Aynen öyle. Yani Minecraft'ın azizliği tuttu.
Evet. Şimdi
Evet.
biz bayağı bir bu ikinci dünyamız. Ben biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar kanalın ortağı
Kanalın daha yeni ilk videosunda ortak çıktı.
<laughs> Montajlayan benim arkadaşlar.
Evet Kerim.
İnşallah ses kayıtlarında bir problem olmaz ya.
Deneyelim mi?
Değil, ben tüm Survivor'da Keep Inventory'ü kullanırım abi. Çünkü eşyalarıma değer veriyorum.
Ben de açabilir miyim?
Ansızın bir anda açık zaten oğlum, ikimizde de oluyor.
Ha, tamam.
İşte biz o şeyleri yapmaya çalışırken bunları unutmuşuz. Ağaçtır, odur, budur.
Şimdi hemen
Modları falandır. Ama sadece arkadaşlar yağmuru kapatmak için ah yanlış yaptım. Crafting table. Aa yapmışım lan zaten.
oh be.
Tamam. Arkadaşlar biz yetki muhabbetini sadece böyle nasıl söyleyeyim, evi yapana kadar ışınlanmayı kullanacağız. Evi yaptıktan sonra zaten yatak muhabbeti olacağı için arkadaşlar öldüğümüz yerden tekrar evde doğacağız. O yüzden pek bir sıkıntımız olmayacak. O zaman kullanmayacağız. Evet, misafirlerimiz var ve Creeper da bana geliyor. Gerçekten misafirimiz var. Ben sesi kapatıyorum.
Tamam. Bir misafir mi geldi? Tamam. Arkadaşlar Kerim bir 10-20 dakika sonra açar inşallah. İşi giderse.
Merhaba kardeşim.
Oo Kerim Bey, Kerim Bey.
Sinirlerim bozuldu kanka. <laughs> Çıldırmak üzereyim. Tam video çekeceğimiz zaman geldiler ya.
İşte bizim de şansımız.
Onca saat Aternos'la uğraş, modla uğraş. Tam dedik olacak arkadaşçıklar. Eve misafir geliyor.
İşte bizim de max şans. Kanka şu an bayağı bir odunumuz var.
Evet.
Bayağı hem de.
Kanka. <coughs> Ya ileride çok lazım olacak zaten de.
İstemediğin kadar var. Şu anda.
İstediğim kadar da olsun. Sıkıntı yok. Tüm odunlardan bak. Kaç tane odun varsa hepsinden istediğim kadar olsun yeter. Çünkü ben renkli ev yapmayı seviyorum. Tek rengi sevmiyorum ben.
Ama bir sürü meşe odunu var işte şu an.
Hoşuma git. Farklı odunlara da yönel kardeşim, Allah Allah.
Zaten öyle yapıyorum. Sen diğer odunları aldığın için ben beyaz odunlarla
Valla bu etleri pişirdim kanka. Biraz daha taş toplayıp yanına geleceğim.
sen madende topla işte. Olur.
Ay olmaz. Çünkü olmaz olmaz. Burası çok dandik. Koyunları gördüğümüz yere yaparız kanka. Bir orayı da gel gösterelim. Ah! İnekler gelmiş lan buraya. Çok güzel. Tamam, öldürme öldürme bunu. Öldürme öldürme öldürme. Öldürme. Çiftleştiririz. Ahıra koyarız. Belli bir yere kadar yemek kaynağımız olur.
Maden buldum.
Ya sen madem.
Maden buldum.
Video kaç dakika oldu lan bu arada? 40 dakika var.
34 dakika.
Lan o kadar oynadık, o kadar konuştuk, o kadar mı?
Sardı ama.
Kanka ekipli sarar Minecraft. Tek başına oynayacaksan modlu oynayacaksın. Yoksa sıkıyor.
İşte ben tek başıma modda oynuyorum.
Çünkü defalarca o aynı şeyi yapıyor.
Aha! Köpeklerim!
Bir de şeye gelsene kanka. O lavı gördüğümüz yere gelsene.
Lav neredeydi? Çok mu yukarıdaydı o?
Işından diyorum koşarak geliyor.
Aa bak düzeltmişler. Normalde böyle değil. Yalnız ben sana vurursam bu kesin bana saldıracağı için dokunmuyorum. Normalde çok vurasım geldi ama. Şimdi kanka. Bunu düzeltmişler de onu bunu bırak da şu adaya bir gidelim.
Kanka şu an sana vursam ne olur?
Böyle istediğim şey ne biliyor musun? Köpek bana saldırır. Ben de onu öldürmek zorunda kalırım. Çünkü o beni öldürmezse rahat olamaz. Ve bu yüzden ben onu öldüremezsem ve senin yüzünden ölüp
Saldır ona.
dünyaları fethedirsem senin ejderhanı yani.
La öldür onu.
Biraz keşif yapmak istiyorum ev yapmadan önce ya. Çünkü gerçekten daha kaliteli yerler bulabiliriz.
Dur şimdi bak.
Bunlar kalsın burada ya. Ben sadece koyun avlamak istiyorum. Zaten şu anda olduğumuz yer devamlı bir ada parçası olarak çıkıyor her tarafa.
Dur ben onu öldürtüyorum, bekle.
Sintili savanmış buranın ismi.
Dağa çıktık dağa.
Dağlarda kar yağar. Karda Kerim Ekin oynar.
Kerim yukarı bak.
Sen gelme lan.
Arkana bak.
Ya ne bakacağım yukarıya. Lan oğlum senin yüzünden gene aynı yere düştüm ya. Yanıyorum senin yüzünden şu an ya. Çek lan beni yanına.
Aha! Köpeklerim geldi, gel.
İsimleri tam tersi yaz. Tam tersi yaz. Yok kimse bana hiçbir şey söylemesin. Sormayın da.
Yukarıda olalım diye dedim bak. Bu şey var. Ben yatağı da almadım.
Ya zaten yukarıdayız. Allah seni kahretmeye ya. Ya çık oyundan ya. Çık ya. Kapa oyunu ya.
Oğlum ben sana dedim hiçbir şey almadım diye. Gel yukarı.
Bakmıyorum.
Yatağı al yatağı.
Yo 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 yo. Ha, ben bilmiyorum. Yo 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 yo. Musa var, onu gönder.
Yukarı gel yukarı.
Of. Sinir krizi geçireceğim. Vallahi çıldıracağım ya. Tam çekeceğimiz gün mü böyle olur ya?
Müsait misin? Çekeceğim ona göre.
Sayılmaz. Bitir kanka bitir. Bu sefer oğlum ne yapıyorsun lan?
Gel. Burada bir bitirelim.
Oğlum sen toplasanız. Ben sandığa temizliyordum eşyalarımı.
Tamam gel gel. Burada bir a. <laughs> Burada bir a.
Kanka sen bunları topla kanka.
Yok ki oğlum, bende hiçbir şey yok.
Ben şu sandığı üstümdeki.
Ben boş geldim buraya. Ha.
Lan kazmam bile mi yok?
Tek bu var.
Al bununla. Demirleri kaz.
Sonra da oğlum o bizim diğer evdekiler ne olacak?
Bunları alırız ya. Zaten doğduğumuz yer orası, her türlü gidip alırız orada. Ben şu üstümdekileri bir şey yapayım.
Kanka bizim ev orası olsun bence.
Hayır.
Çok güzel bir yer çünkü. Sen sevmedin.
Hayır, bok gibi bir yer. Sen de sevmemiştin aslında ilk de. Ne oldu, bir kararın mı değişti?
Güzel yaptım çünkü orayı temizledim.
Hı hı. Tabii efendim.
Peki bu kömür niye bu kadar çok fazla çıkıyor? Hem de bitmeden.
Daha güzel.
Geldim. Dur. Dur. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.